Literatürde farklı tanımları bulunan giyilebilir teknolojiler, genellikle giyilebilir bilgisayarlar, akıllı giyim, cihazlar, giyilebilir malzemeler gibi terimlerle ifade edilmektedir. Böylece giyilebilir teknolojilerin insanlar tarafından giyilebilecek mekanik ve teknolojik bir cihaz olduğunu söyleyebiliriz. Giyilebilir teknolojiler, internetin gelişiminin içerisinde hızlı bir şekilde büyüyen ve önümüzdeki yıllarda da toplumsal etkilerinin hızla yayılacağına dair izlenim yaratan teknolojik bir gelişimdir. Giyilebilir teknolojiler, veri toplamak, etkinlikleri izlemek ve deneyimleri kullanıcıların istek ve ihtiyaçlarına göre özelleştirebilen ağa bağlı cihazlardır. Bu teknolojiler mikroçipler, sensörler ve kablosuz iletişim yetenekleriyle donatılmış ağa bağlı akıllı cihazlar olarak da ifade edilebilir. Giyilebilir teknoloji, üste giyilebilen teknolojik aletlerin genel adıdır. Ancak burada belirgin bir ayrım bulunmaktadır. Bir ürüne giyilebilir teknoloji denmesi için ürünün akıllı sensörlerden gelen bilgileri akıllı telefona kablosuz veya Bluetooth ile bağlanarak aktarması gerekmektedir. Peki bu teknolojilerin ilk çıkışı nasıl olmuş olabilir? Giyilebilir teknolojinin tarihi incelendiğinde bugünkü anlamıyla olmasa da ilk gelişimi Çin'de 17. yüzyıl fasulye tezgahlarının herhangi bir yazı gereci kullanmak zorunda kalmadan matematiksel görevleri üstlenmek için bir abaküs halkası kullanması ile başlamıştır. Modern anlamda üst düzey bir teknoloji haline gelen ilk giyilebilir bilgisayar ise 1955 yılında tasarlanmış ve 1961 yılında ise icat edilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkür ederim.